Elvis gel. Gel bakalım. Merhabalar. Bizim son zamanlarda mevsim değişikliği ile alakalı da biraz tüy problemleri, deri sağlığı vesaire ile ilgili sorular gelmişti. Tam da onunla alakalı ben de yine tabii ki bizde de oluyor. Mevsim şeylerinde tüy dökülmeleri artabilir. Bunun için ne yapabiliriz? Hani bununla ilgili biraz bilgi vermek istedim. Öncelikle yanlış olan tek şeyi şu söyleyeyim. Sürekli yıkamak çok yanlış. Yani yılda ben bir kere anca yıkıyorum. Onun haricinde yıkamamıza gerek yok. Vücudun pH dengesini bozmaya hiç gerek yok. Bunun için de ne yapalım? Tabii bol bol tarayalım. Silelim. Ondan sonra yani bununla ilgili ıslak kuru şampuanlar var. Ama köpük olarak şampuanlar da satılıyor. Onlardan da kullanabilirsiniz. Yıkamadan silebilirsiniz. Ama hani benim en çok yaptığım şey yine şu bildiğiniz şu taraklarla hem ters hem düz tarayıp ondan sonra ve bunu hemen hemen her gün yapıp ya da gün aşırı yapıp tüylerimizi önce bir atmamız. Atılması gereken tüyleri atmamız. Ondan sonra ve temizliği ve bakımı. Şey olarak ben daha çok sarımsak kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi sarımsak veterinerler veya işte doktorlar karşı çıkanlar var. Ama kendiniz deneyin. Ben kullanıyorum. Her gün bir diş sarımsak üstlerinden biraz böyle keserek, açarak, çünkü onu açmamız lazım. O şekilde her gün bir tane veya birkaç günde bir verin, deneyin. Hani ben denediğim için kullanıyorum. Siz de deneyin ufak ufak. Çünkü bazen reaksiyon gösterdiği söyleniyor. O yüzden sizler de kontrollü bir şekilde de deneyin. Herhangi bir reaksiyon göstermezse o zaman devamlı kullanıma geçersiniz. Şimdi onun haricinde özellikle hem zararı olmayan hem de organik olan elma sirkesi biliyorsunuz. Elma sirkesini yine bir litre suyun içerisine 2-3 kapak atıp her gün spreyle silebilirsiniz etrafını. Tüylerini bir ters bir düz yaparsınız. O da çok güzel, faydalı olur. Tüylerin dökülmelerini hem önler hem de parlaklık kazandırır. Onun haricinde bir de benim kullandığım ve çok memnun kaldığım, son zamanlarda bunu da deniyorum. Şöyle bir sprey var. İsmi Hameleyn diye bir şey. Kokusu da çok güzel. Bir ferahlık da veriyor. Elvis gel oğlum.
Bunu da şeyden geç yaptıktan sonra, elma sirkesini yaptıktan sonra üzerinden geçiyorum. Çok güzel, çok parlak oluyor. Şimdi gel Elvis. Elvis'in henüz yıkamadım. Biraz kirli. Hem onun üzerinde deneyeyim, hem tüylerini tarayayım. Hem de çıkacak sonucu görelim. Biraz da onun için Elvis'i şey yaptım. Şimdi önce elma sirkesiyle yani şöyle bir işte ben kabın içine koydum. Onun içine de elma sirkesinden koydum suyun içine. Bildiğimiz bir süngerle önce bir ters düz yapıp şey yapacağım. Şu anda belki de mattır, görüyorsunuz, çok mat. Görüyor musunuz şu anda? Gel bakalım. Heh, tamam. Hemen önce şöyle bir hem üzerindeki tozları alalım. Ondan sonra dur oğlum. Biraz sıcak, ondan darlandı. Dur bakalım. Dur. Evet. Şu anda bayağı dökülüyor aslında. Çektiğim zaman evet 3-4 tane olsa geliyor. Şimdi önce bir şöyle taramasını yapalım. Şu anda çok fazla gelmiyor açıkçası ama olsun. Şimdi şöyle bir de bunu tersinden, tamam mı? Şu şekilde yavaş yavaş bastırmadan, çünkü bu metal olduğu için deriye zarar verebilir ama hem masaj yapmış oluruz, hem varsa kıl köklerinde işte yerleşen küçük şeyleri, organizmaları, mikroorganizmaları yerinden çıkartmış oluruz. Bunları mutlaka yapalım. Her gün yapalım çünkü önce dökülmesi gereken tüyleri dökelim. Ondan sonra sağlıklı tüyler çıkması için de bekleyelim. Evet. Bunu vücudunun bütün her tarafına. Evet. Dur oğlum, dur. Gel. Tamam. Elvis'i bir parlatalım. Evet, şimdi tabii siz görebilir misiniz bilmiyorum da bayağı bir şimdi tüy çıkmaya başladı. Genelde zaten bu boyun taraflarında olur. Dur oğlum, dur oğlum. Gel. Evet. Bunu da kolaylıkla şöyle temizleyebiliriz. Evet, tekrar normal tüylerinin yine şey yönünde. Dur oğlum gel. Biraz acıyor herhalde. Fazla da şey yapmıyorum ama. Evet. Yani şu anda bile hemen aslında parladı. Bunu vücudunun her yerine uygulayın. Ondan sonra tekrar dur, tamam. Tekrar yine silelim. Gel. Evet. Gel otur bakayım. Otur. Ses. Evet. Göğsünü de unutmayalım.
Evet. Kulak içi temizliğini de yine unutmayın arkadaşlar. Kulak içi temizliği çok önemli. Gel oğlum. Kulak içi temizliği çok önemli. Evet. Şimdi bu temizliği yaptıktan sonra yine şu spreyle şu şekilde sıkalım. Yani bu isim olarak çok şey değil tabii. Buna benzeyen ürünler de alabilirsiniz. Okaliptüs yağı falan diyor. Ben hoşuma gitti. Kokusu da yine parazitleri kovucu özelliğe sahip. Ondan sonra yine bunu sıktıktan sonra gel oğlum. Heh. Yine şöyle bir taramasını yapalım ki derileri de. Heh, otur tamam. Evet. Heh. Şöyle deriye de nüfuz etsin. Güzelce. Evet. Dur. Çıkanları da atalım. Evet, vücudunun her yerini temizleyelim. Dur. <laughs> Heh. Aferin, gel. Gel bakalım. Evet. Şimdiden bile şimdi böyle bir parlaklık oldu. Tabii buna devam edeceğim ben. Ben sonuçlarından memnun kaldım diğer köpeklerime uyguladığım zaman. Gayet güzeldi. Memnun kaldım. Onun için sizinle paylaşmak istedim. Elma sirkesi suya karıştırıp süngerle şey yapabilirsiniz. Yine elma sirkesini böyle bir fısfıs alıp fısfısın içine doldurup o şekilde artık iyice temizledikten sonra, tüylerinin dökülmesi bittikten sonra yine üstüne sıkıp bir koruma sağlayabilirsiniz yine. Elma sirkesi aynı zamanda biliyorsunuz parazitler için de kovucu özelliğe sahiptir. O da aynı o şekilde. Bir de bu ürün dediğim gibi güzel bir, hoşuma gitti. Uzun zamandır kullanıyorum. Parlıyor ve kokusu da güzel. Ev içinde kullanan arkadaşlar da ferahlarlar. Kötü kokusu olan köpekler için de gayet güzel. Deriyi hem yumuşatır, ondan sonra hem parlaklık kazandırır, hem kokuyu da yok etmiş olursunuz. Tüy dökümünü de azaltırsınız. Dediğim gibi beslenme çok önemli. Ev yemekleriyle besleyen arkadaşlar da ya onların yavrularında tüy dökülmeleri daha çok olur. Ama normal mamaydı veyahut da etti, barftı. Bu şekilde besleyenlerde çok fazla hani bu tüy dökülmesi olmaz. Köpeklerimiz ne kadar güzel de olsa bakıma mutlaka ihtiyaçları var. O yüzden onları tarayalım, sık sık tarayalım. Tüy dökülmelerini en azından Önleyelim. Ondan sonra da deri sağlığını koruyalım. Dediğim gibi sarımsağı unutmayın. Sarımsağı kontrollü bir şekilde siz verin, başlayın. Herhangi bir reaksiyon veriyor mu vermiyor mu diye bakın. Ondan sonra vermiyorsa devam edersiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Diğer ırklardan arkadaşlar da eğer kullanacaklarsa yine dediğim gibi sarımsağı yavaş yavaş azar azar başlasınlar. Sonra günde her gün bir tane vermeye çalışsınlar. Güzeldir. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Vücudun içerisindeki yine parazitleri kovucu özelliği vardır sarımsağında. Çok faydasını görürsünüz. Umarım faydalı olur, siz de bunu kullanırsınız. Görüşmek üzere.